Bu nasıl bir ses, nasıl bir nefes, nasıl bir dudak, nasıl bir gırtlak, nasıl bir aşk? Allah Allah. Nedir bu? Özgün Günyar göndermiş. Nasıl bir dudaktan kastın? Nedir ya? Ne çıkacak karşımıza? <laughs> Yakma bezi. Bakalım. Rachelle Ferrell, Ferrell, I Can Explain.
This is a song called I Can Explain.
Hadi dinleyelim bakalım. Ya. Of. Deli gibi müzisyen ya. İşte nasıl baştan belli zaten değil mi arkadaşlar? Çatır çatır oturmuş piyanosunun başına. Müzik yapıyor yani. Müzisyen işte. Gir bakalım.
Heavy,
Oba!
with a heavy heart,
<laughs> Ya gene torpilli şarkıcı buldunuz bana gönderdiniz arkadaş. <laughs> Hakikaten yani torpilli şarkıcı bunlar arkadaşlar. Ee, ben her zaman söylerim. Yani e, özellikle bu tarz böyle R and B, blues bu tarz soundlarda yani zenci gırtlağı diye bir şey var dünyada. Bu ne ya?
with a heavy heart.
Bütün dişleri gördük. Müthiş.
Don't know quite.
Yani sesi istediği gibi, istediği sesinin yüzünün istediği yerinde ses tutuyor. Yani resmen sesini dalga geçiyor. Şov yapıyor size arkadaşlar. Her şeyi gösteriyor. Tam pozisyona oturtuyor, geride alıyor, havalı alıyor, kısık alıyor, değiştiriyor, değiştiriyor, değiştiriyor. Bunu dünyada çok iyi yapan vokalistler var işte. Yani bu, bu tarz ne diyebiliriz? R and B, jazz, bu stilde bir okuma. Bu genelde bu tarz okuyan vokalistler seslerini farklı bölgelerde, farklı yerlere oturtarak kullanıyorlar. İşte Rachelle e, Ferrell, doğru okuyorsam inşallah, sonra beni yemeyin. Ee, hakikaten farklı ve çok kaliteli, çok klas bir renk. Çok ilginç yerlerde tutuyor. Bunun içinde yüzünü farklı şekillere sokuyor sürekli olarak. Türkiye'de bunu çok iyi yapan bir Türk sanat müziği solisti var, biliyor musunuz? Kim acaba? Kim olabilir? Muazzez Abacı.
With a heavy
İnceleriz beraber.
heart,
<laughs> Yeah!
don't know quite.
Nasıl yer değiştiriyor görüyorsunuz değil mi? Ses nasıl yer değiştiriyor sürekli. Tam şurada acayip. Bak.
Don't
Havalı önde.
know quite
Pozisyonda ses.
where to start.
Said that
<laughs> Koptum ya, inanılmaz, inanılmaz. Ya bu kadar farklı dedim ya, sesini yani duyabileceğiniz her şekle getiriyor. Kuru gırtlak, önde, havalı, parlak, şu bu. Daha ne yapar bir şarkıcı ya?
to stop. Said that
Oo.
no,
Oo! <laughs> Camları duvarları kıracağım bugün. Müthiş.
no
Of, bu ne ya?
one has ever loved me like you do,
Allah'ım bu nasıl bir ses ya?
like you do.
Allah ya, Allah ya, koptum yere dağıldım. <laughs> Ya bana bu ne ki, bana ne zulmünüz var arkadaş. Özgün Günyar, bana ne zulmün var? Ne zulmün var bana? Bu nasıl bir ses ya? Hakikaten ya. Ya bu nedir arkadaş? Bu kaç şekilde okumaktır böyle? İçinden beş kişi, altı kişi var. Farklı farklı altı kişi var. Şuna bak.
Has ever
Of.
loved me like you do,
Kulağına söylüyor. Büyük söylüyor. Küçülüyor. Yüzüyle bir şey ifade ediyor. Tiyatral ifadeleri var. Var Allah var.
like you do.
İp. Sese bak. Entonasyona bak. Ha, bir yandan da çalıyor yani bu anda. Ona bakmıyoruz bile. Yani onu geçtik.
You treat me like you just don't care,
Ah! Ay! Bu ne?
like you just don't care.
Ya ben böyle bir şey izlemedim ya. Bu nedir arkadaş?
But we both know,
Oo, teknik zaten yani teknik bitmiş zaten arkadaşlar. Teknik olarak her şey bitirmiş. Bütün kitaplar yalayıp yutulmuş. Bütün ses becerisi yalayıp yutulmuş. İnanılır gibi değil. A K G kulaklığa da hastayım bu arada. Bende de var bundan bir tane.
but we both
Of. Ya burada çıkardığı şey zaten bütün olarak kullandığı teknikleri incelerseniz benim bütün anlattığım şeyler var. Hepsini yapıyor.
But we both know,
Ha.
darling, that's not
Hadi canım. <laughs> Hadi canım. Benim başımı belaya soktunuz gene bugün. Bak geçen hafta da aynısı oldu. Son şarkıda da bunu başıma geldi. Gene aynısı başıma geldi. Bu ne ya? Öf. Tize çıkarken sesi önce arkada tutuyor. Sonra gittikçe daha fazla öne alarak çıkartıyor. Bakın. Tam önde. Şimdi bu seslere bakın.
darling, that's not fair.
Arkada. Ve tekrar geride. Enstrüman gibi ya. Yani e, bu, bu, bu şarkıyı söyleyen <laughs> Rachelle, Rachelle Ferrell'a biz şöyle diyebiliriz. Hani klarnet var, piyano var, gitar var, bir enstrüman var ya. Rachelle Ferrell diye bir enstrümancı daha, bir enstrüman daha var. O da bir enstrüman. Aynen öyle bir enstrüman gibi. Allah. Gene yaktınız beni.
Ever love me, baby,
Uf.
not like you do. I can explain
Ya bütün her şeyi paramparça etmedi yani. Paramparça etmedi mi? Yani ben herkese ne diyorum? Efendim şöyle kullanma, böyle kullanma. Ama böyle özgür bir tarzın içinde, böyle özgün bir yorumun içinde diyecek hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. O kadar güzel, lezzetli gibi diyorum ya. İstediği zaman böyle, istediği zaman böyle, istediği zaman öbür türlü. Canı ne istiyorsa size onu öyle ifade ediyor şarkıyı.
why I caused you pain.
No, no.
Let me tell why, baby, yeah, yeah, baby.
Ses hep arkada. Oo, en sonunda da en aşağıda.
Yeah, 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 baby.
<laughs>
Yeah, yeah, baby.
Wow. Ya bu ses rengine ne diyebiliriz şimdi bunu?
Why
Bu şarkıcıya ne diyelim? <laughs> Ne diyelim baby? Alto mu diyelim? Değil. Mezzo mu?
I made you cry. Oh, you hurt me why?
<laughs> Bunu size yaptı. <laughs>
Let no one else before you.
Entonasyona bak ya Allah'ım.
But no one has ever loved me like you do,
Allah ya. <laughs>
like you do.
Tertemiz. Dudakta tutuyor. Ne isterse onu yapıyor. Ben böyle bir şey görmedim. İlk defa karşılaşıyorum böyle bir şeyle. Geçelim biraz.
You said yesterday now,
Tam göğüs sesleri.
but I just found out you've got somebody else.
<laughs>
Oh, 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 baby, but no one
Ya Allah'ım ya, nasıl insanlar ya. Gerçekten yani şu insanın doğasına hayret etmemek mümkün mü ya arkadaşlar? Şu ana kadar böyle bir şarkıcı olduğunu dünyada biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum yani, çok kendi sığ denizimizde yaşamaya devam ediyormuşuz biz. Geçen hafta o İranlı şarkıcı, ondan önce Koreli So Young. Efendim işte <laughs> her hafta başka birileriyle karşılaşıyoruz. Türkiye'den çok güzel sesler duyuyoruz. Ya bu nedir? Yani bunun karşılığı nedir? Bunu neyle açıklamaya çalışacağız? Ne diyeceğiz ki buna ya? Diyecek bir şey yok arkadaş. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ki.
got somebody
En azından ne notalar bastığını size söyleyeyim de hani biraz konuşmuş olayım. Hadi canım. Hadi canım. Sol diyez gözüküyor. Olacak iş değil ya. İnanılmaz geniş bir ses rengi gerçekten.
somebody
Tam ses. Tam ses. Bu zaten yani şu pozisyon olarak e, yani bu ses tamamen boğazda nasıl bu kadar kuvvetli bir diyaframda bu şekilde bu sesi önde tutmuş ya. <laughs> Nefesim tükendi vallahi.
else. Oh, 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 baby, but no one has ever loved me, not like you do.
<laughs> Dünya, dünya üzerinde olmayan bir ses dinliyoruz ya. Hakikaten uzaydan gelmiş gibi. Allah.
Why I caused you pain?
Arayın bulun bu kaydı arkadaşlar. Bu nedir ya? Ben bu elli dakika dinlesem bitmez bu.
Let me tell you why.
Oh. Hadi canım. Hadi canım. Si bemol. Nasıl çıktı bu ya? Of.
Let me tell you why.
Nasıl bir genişlik bu? Peste gittiği yerler, tizde gittiği yerler yani of. Gene koptuk, gene dağıldık ya. Kendimden geçtim. Dur, geliyorum, geliyorum. Yok artık ya bir de. <laughs> Gidemiyorum. Geliyorum.
You made, I made you. You made me. I made you. You made me.
Geldim.
I made you cry.
O neydi ya?
You made. I
Oo. Biz de, biz de burada müzik yapmaya çalışıyoruz arkadaş. Gene bütün hevesim gitti. İnanılmaz.
You made. I made you. You made me.
Böyle bir ses genişliği, böyle dev gibi, dev gibi bir ses genişliği.
I made you. You made me. I made you cry.
Gene işte standartların dışı bu, bu insana bir şu ses renginde diyemiyorsunuz. Diyemezsiniz de yani. Şu diyemezsiniz bu sese. Her şeyden bir şey var. Nasıl bir... Allah'ım neler oluyor ya? Of!
You hurt me, baby. Yes, you did. Like no one.
Sözler ne anlatıyorsa bütün mimikler ve ses de onu anlatıyor sürekli işte. Acıttın beni.
Yes, you did.
Evet, yaptın.
Like no one else. Like no one else before you.
Yani, yani benzersiz. Ne diyeceğim buna? Bu, bu videonun başlığı benzer. Belli yani. Benzersiz ses. Rachelle Ferrell diyeceğim bu videoyu arkadaşlar. Ne olur ben bunu <laughs> bunun altına ekleyeyim. Daha dört dakika daha söylüyor. Ve neler yaptığını hayal edemezsiniz. Bu nasıl bir ses yaratıcılığıdır ya? Yani akıl mantık ermiyor buna hakikaten. Gene bunu bize gönderen sevgili Özgün Günyar. İyi yaptın. Aferin sana. <laughs> Gene mahvettin beni. Bak yayın bitti. Kaç saattir gene bununla uğraşıyorum. Müthiş. Hakikaten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle seslerle tanışmamız gerekiyormuş. Ben hayatımda duymadığım bir ses. Püf.
Biraz hızlı geçiyorum. Madem öyle yapıyorum ama siz izleyin.
Loved me like you love me.
Geçiyorum.
No one
Bir de finale gidelim mi? Bakalım nasıl bitirmiş.
I like you do.
Konuşacak hiçbir şey yok. <laughs> Video bitti. Biz de bittik. Çok acayip. Çok acayip. Evet. Ben hayatımda böyle bir şey dinlemedim gene. Şaşkına döndüğüm bir akşamla daha sizlerden ayrılıyorum arkadaşlar.